Tuğçe Hanım, Ayşegül Hanım partiye gelecek değil mi?
Evet, gelecek.
Toygar sordu, bilmiyorum dedi.
Bir saniye. Ayşegül'cüğüm.
Efendim?
Canım, yarınki partiye geliyorsun değil mi?
Sanmıyorum.
Ama bak herkes orada olacağız hep beraber. Dans edip eğleneceğiz. Bak gelmezsen hepimiz çok üzülürüz.
Tuğçe, sen beni ne zamandan beri bu kadar sever oldun?
Ya artık ikimiz arasında bir barış sağlamak istiyorum.
Ama biliyorsun ki barışa iki taraf karar verir.
İşte bak Ayşegül, lütfen gel. Gelmezsen çok üzülürüz. Hepinizi bekliyoruz.
Ne oluyor buna ya?
Bilmiyorum ki.
Senin kafanda bir tilki dolaşıyor ama hadi bakalım.
Aferin Toygar'cığım. Açılmaya başladın.
Ay süper oldu süper. Harika bir doğum günü partisi olacak.
Evet. Şimdi maskemizi takalım. Ay çok yakıştı. Benimkine de bak.
Of çok harika ve dişi.
Ama neyse biz bu işleri bırakalım. Asıl işimize geri dönelim. Yani şu şişe olayına.
<laughs> Ya Tuğçe sen var ya şeytanın pabucunu ters giydirirsin. Nereden geldi aklına şu mıknatıs olayı?
Berna'cığım buna kafa derler. İçindekine de beyin. <laughs>
Herkese merhaba.
Herkes yok. Bir tek ben varım.
Affedersin, fark etmedim.
Aklını bir yerde mi unuttun? Dur bakayım, yoksa Dilaver'de mi?
Dilaver yok artık.
Aa.
Her neyse, nerede millet?
Selda odasında kendini yoğun bakıma aldı. Ayşegül de okuldan geldiği gibi kendi odasına kapandı.
Tuğçe'nin yaş günü ya, onun için hazırlanıyordur.
Vallahi bana pek öyle gelmedi. Elinde sihir kitabıyla bir aşağı bir yukarı inip çıkıyordu.
Dur ben bir bakayım şuna.
Evet, şimdi göster bakalım. Of, ya niye göstermiyorsun?
Ayşegül, ne yapıyorsun sen?
Ya Melda'la bir şey öğrenmeye çalışıyorum ama bir türlü beceremiyorum.
Nasıl bir şey?
Ya kitapta birinin sizin hakkınızda neler düşündüğünü, arkanızdan neler çevirdiğini öğrenmek istiyorsanız bir kap suya şu gördüğünüz malzemeleri koyun diyor. Ya ben hepsini koydum ama bir türlü göremiyorum.
Ne öğrenmek istiyorsun?
Ya Tuğçe'nin beni niye ısrarla doğum gününe davet ettiğini. Ay çünkü biliyorum ki kesin beni doğum gününde Selim'in önünde küçük düşürecek ve de kızdıracak bir şeyler yapacak.
Ha, iyi de bunu öğrenmek için suya bakmana gerek yok ki. Aşağıdaki sihirli aynadan eğer Tuğçe'nin senin için herhangi bir planı varsa hepsini görebiliriz.
Ay sen ciddi misin?
Evet. Hem zaten bu sihri öğrenmenin zamanı gelmişti. Dostunu, düşmanını ayırırsın. Hadi gel.
Bence de.
Ya bu şişenin burada hazır olması insanlara saçma gelmez mi?
Biri sorarsa biz bu oyunu hep oynuyoruz. Evimizin bir köşesinde hep duruyor deriz.
Ya mıknatıslı olduğu anlaşılırsa?
Berna'cığım, mıknatıs şişenin ağzında olacak. Bu uzun vida da şişenin ortasından masaya böyle sabitlenecek. <laughs> Kimse altını kaldırıp göremez ki.
Peki diğer mıknatısı nereye koyacağız?
Onu da tam şuraya koyacağız. <laughs> Selim'i de yanıma oturtursam şişeyi her çevirdiğimde şişe Selim'de duracak. Böylelikle sıra Selim'e geçecek. Selim de şişeyi her çevirdiğinde şişe bende duracak. Ve böylelikle bütün gece Selim'le öpüşeceğiz. <laughs> Ayşegül de sinirinden çatlayacak.
Ne izliyorsunuz siz öyle?
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ya bu kız tamamen çıldırmış olmalı. Hadi gidelim hala.
Söyler misin aklından ne geçiyor?
Ya nasılsa gidince görürsün.
Ya biriniz ne olduğunu anlatır mısınız?
Unuttun mu Selda? Biz senden konuşmuyoruz.
Ya Duman sen bari anlat neler olduğunu.
Konuşmuyormuş.
Vallahi bravo. Harika olmuş dekorasyon.
Ya.
Ne güzel ya.
Aa, ay koçum meyve suyunu getir. Görmüyor musun kızım? Bardağı bitmiş. Kime diyorum? Bardağı boşalmış.
Ya Tuğçe'cim öyle arka arkaya içmeyeyim ben. Sağ ol.
Ay olmaz öyle koç. Ya bugün burada her şeyi yiyip içeceğiz. Bunların hepsi bizim için. Hadi yiyin. Ay ilahi Hulki Hoca. Ya niye yanınıza maskenizi getirmediniz? Şuraya bakın, koskoca koç bile maskesini takıp gelmiş.
Tuğçe evladım, bu maskeni ben anlayamadım yavrum ya.
Hocam renk olsun şekil olsun diye.
Ha?
Ama biz bu durumu daha önceden düşünerekten maskeleri depolamıştık. Kızım nerede bu? Hemen Hulki Hoca'ya git bir maske getir.
Hay hay küçük hanım.
<laughs> Hayatımın adamı.
Geldi.
Teşekkür ederim.
Aa Selim.
Mutlu yıllar.
Hediyeni vermeden önce öpmen lazım. Hep öyle yapılır. Ceren bir tane basketbol topu almış. Üstüne de bahçede çalış belki öğrenirsin yazmış. Ay Berna'cığım da Milano'dan çok ünlü bir markanın ayakkabısını getirmiş. Ah, Cem de beni kara kalem çizmiş. <laughs> Bakın.
Güzel olmuş ha.
Bakın.
Ressam olacak.
Ama ben bundan çok çok güzelim ama değil mi?
Çocuklar yaptığı resimlerden...
Umarım beğenirsin.
Ay çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Ama 10 sene önce alsan daha hoşuma giderdi. <laughs> Şaka şaka. Ay canım benim canım. Akşamlar uyurken buna sarılayım diye aldın değil mi? Adını da Selim koyayım, böyle sımsıkı sarılayım. Oy seni gidi gidi. Canım benim. <laughs>
Ayşegül nerede?
Yok daha gelmedi.
Merhaba. Merhaba.
İstanbul'u çok bilmediğimiz için ben getirdim.
Hanımefendi buyurun buyurun. Biz yanımıza gelin buyurun. Burada sadece gençler yok, biz de varız ya. <laughs> Değil mi koç? <laughs>
Daha iyisini almak isterdim ama.
Ya şunu odama koyun lütfen. Sağ ol.
Gel kızım gel.
Hemen git.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ayşegül. Herkese selam.
En sevdiğim kısım ya. Maske.
Ben de gözüm yolda seni bekliyordum.
Tuğçe, bunu sana aldım. Yalnız partiden sonra açarsın.
Ben de sana sınavlarda uğur getirsin diye kalem takımı aldım.
Ay çok mersi.
Aman efendim, hoş geldiniz.
Çok şık olmuş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.